O depremi yaşadım burada. O kadar çok korktum ki bina inanılmaz sallandı çünkü.
17 Ağustos Gölcük depreminin üzerinden tam 24 yıl geçti. İstanbul Büyükşehir Belediyesi de depremin yıl dönümünde Avcılar ilçesinde hızlı tarama yöntemiyle tespit ettiği 4 binanın yıkımını gerçekleştiriyor. Bu binada onlardan biri olan 33 yıllık Emin Apartmanı.
Bugünün yeni bir yapının temelini atarak değil, riskli yapı stoğunun tek tek eksiltildiği, dirençli hale getirildiği, yapıların yıkıldığı bir gün olarak tarihe geçmesini istedik. Bugün Avcılar'da 4 tane en riskli binamızı yıkıyoruz.
Avcılarlı riskli bir yapıdan, tehlikeli bir yapıdan çıktı. 17 Ağustos'u hayat kurtararak anıyoruz.
Bizim binamız çok iyi yapılmış falan ama o depremde ben bunu yaşadım. Bir makine geçtiği zaman bile o kadar çok sallanıyor ki korkuyla oturuyoruz evimizde.
Avcılar'da merkez ve Ambarlı mahallelerinde 4 binada toplam 63 konutun olduğu ve 250 kişinin yaşadığı noktalarda yıkımlar yaptık. Bunlar bizim hızlı tarama testinden D sınıfı çıkan, yani yüksek riskli çıkan yapı grubumuzdan hızlı tarama tespitlerimiz artarak devam ediyor. Hem İSTON tarafında hem de İnşaat Mühendisleri Odası tarafında protokollerimize başladık.
İnşallah bütün herkes evlerini yaptırırlar. Gerçekten depremle yaşamak çok zor.
16 milyon için çalışıyoruz.